Çıldırmış gibiydi. İlk kez onu böyle gördüm. Hiç elini kaldırmazdı bana. Hiç vurmadı bugüne kadar. Nasıl bu hale geldi?
Bir yolunu bulup konuşacağız. Anlatacağız her şeyi. Anlayacaktır seni, merak etme.
Annem hamile olduğumu öğrenince yanlış şeyler düşünmüş. Sizinle birlikte olduğumu sanıyor. Kusura bakmayın ne olur, çok utanıyorum.
Nereden öğrenmiş peki? Kim söylemiş?
Ben bir günlük yazıyordum. Onu bulmuş.
Sakın o kızı korumaya kalkma. Zaten dün akşam gidip annesine her şeyi anlattım. O benim yuvama göz dikerse ben de onun yuvasını dağıtırım.
Öleceğim meraktan. Nereye giderler?
Elif sen bunu hak edecek bir şey yapmadın. Ara bir. Belki açar telefonu Nazlı.
Bunu bozdurmak istiyorum. Kim? Nazlı kim dedim sana? Ver şu telefon.
Anne lütfen, merak etmiştir bizi.
Nazlı, kalbini kırarım. Ver şu telefonu dedim.
Kapattı.
Ya belki annenin yanında fırsat bulup açamamıştır.
Daha yeni çıktı içeriden. Nereye gider, ne yapar koca şehir? Allah'ım çıldıracağım.
Elif tamam artık üzülme. Bak sana söz veriyorum. Onları tekrar bulup buraya getireceğiz. Tamam mı? Bana bırak. Anlaştık mı?
E, seksen lira az değil mi?
Ederi bu abla, daha fazla veren olmaz.
İyi peki. Al şu telefonunu. Bir daha ablanı aradığını, onunla konuştuğunu görürsem telefonunu kırarım. Hakkımı da helal etmem sana. Şakam yok bilirsin.
Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
Kahramanla aran nasıl?
İyi. Her şey yolunda. Buraya gerçekten niye geldiğini söyleyecek misin artık?
Seni özledim.
Yalan söylediğin her halinden belli oluyor.
Tıpkı senin gibi. Evliliğinin kötüye gittiğini biliyorum. Buraya her şeyi düzeltmeye geldim.
Evliliğim gayet iyi gidiyor. Tekrar söylüyorum, senin yardımına ihtiyacım yok benim. Hatta ne kadar çabuk gidersen benim için o kadar iyi.
Kızım yapma.
Kızım mı? Yıllardır bir kere arayıp sormadın. Şimdi geçmiş karşıma ahkam kesiyorsun. Her şeyi düzeltmeye gelmişmiş. Bugüne kadar niye aramadın peki?
Ah, of Defne. Geçmişin hesaplaşmasına girerek zaman kaybetmesek olmaz mı? Sadece aptallar geçmişe takılır kalır.
Babam senin yüzünden felç geçirdi.
Hayat.
Elif, pasta, kurabiye bir şeyler aldım. Boğazından bir şeyler geçsin. Bugün hiçbir şey yemedim. Hadi gel iki lokma bir şeyler ye.
Elif. Elif. Elif.
Oğlum, ne zamandır seninle bu meseleyi konuşmak istiyordum. Nasıl diyeceğimi bilmiyorum.
Kötü bir şey mi oldu anne?
Kötü bir şey. Çok kötü. Yani ben olmasaydım çok kötü şeyler olabilirdi.
Efendim Celal.
Kahraman, çabuk gel, Elif fenalaştı.
Ne? Tamam, hemen geliyorum. Anne çıkmam lazım.
Oğlum.
Neval Hanım'ın yıllar sonra ortaya çıkması hiç hayra alamet değil.
Sözüm ona bana destek olmak için gelmiş. Onun dediklerini yaparsam evliliğimi kurtarırmışım.
Ne söylüyor peki?
Annemle aramızın nasıl olduğunu en iyi sen biliyorsun. Hiç değişmemiş. Hala küçük dağları ben yarattım der gibi geziyor. O her şey, biz hiçbir şey.
İntihar ettiğini duyunca üzülmüş olmalı. Belki de o yüzden geldi.
Emine sen annemin bir şeye üzüldüğünü gördün mü hiç? Dünya yansa umrunda olmaz onun.
Şimdi nerede peki?
Bilmem. Sinirlenip çıktım ben. Alo?
Merhaba Defne.
Orhan abi buldun mu Maksut'u?
Evet buldum. Veriyorum numarayı, yazabiliyor musun?
Yazıyorum. Bir saniye.
sıfır beş yüz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim ama benden aldığını kimse bilmesin.
Tamam merak etme. Sağ ol.
Görüşürüz.
Maksut'la senin ne işin olur Defne? Sakın.
Maksut'la bir işim yok benim. Benim tek derdim var Elif. Maksut'a Elif'in kaldığı yeri söyleyeceğim. Maksut gitsin kaçırsın onu. Sonra da nereye götürürse götürsün.
Defne bu adamla iş yapılır mı? Manyağın teki o. Buraya kadar girip bize oyun oynadı. Sonra da seni kaçırdı. Başımıza bin tane dert açtı.
Sen karışma Emine.
Daha iyisin değil mi?
İyiyim.
Elif iyi mi?
Daha iyi. Kendine geldi.
E niye hastaneye götürmedin?
Vallahi dinlemedi ki beni. Seni aramama bile kızdı.
Elif, nasıl oldun, iyi misin?
İyiyim, telaşlanmayın.
Hadi hastaneye gidiyoruz.
Hastaneye gitmeye gerek yok. Biraz başım döndü, hepsi bu.
Sabahtan beri ağzına tek lokma koymadı.
Ya olur mu öyle şey? Kendi canına yazık.
Canım istemedi.
İyi, bir şeyler ye de sonra hastaneye gidelim. Olur mu? Ha?
Gerçekten hastaneye gitmeye gerek yok. Bir şeyler yerim, kendime gelirim ben. Hem evden çıkmak istemiyorum ben Kahraman Bey. Belki Nazlı arar. Belki annem gelir. Gelirlerse evde olmak istiyorum.
Onları bulacağız. Hem zaten öfkesi geçince gelir kendisi. Ben Selim'le de konuştum. Nazlı onu aradığında bana haber verecek.
Teşekkür ederim.
Boş ver şimdi teşekkür. Sen kendine iyi bak.
Ah!
Ne oldu?
Bilmiyorum. Kıpırdadı ya da öyle bir şey. İlk defa bu kadar net hissettim.
Heh. Bir el avuca sığmaz Yörükhan da yolda demektir. Yandık yine yandık.
Ziya Bey nerede?
Ziya Bey çıktı hanımım.
Nereye çıktı?
Bilmiyorum.
Kıymet Hanım evde mi?
Evet, siz kimsiniz? Bir dakika ya, ne oluyor?
Çekil.
Ya, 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 ya bir saniye lütfen durur musunuz?
Kıymet Hanım! Sizinle konuşacaklarım var.
Hanımım vallahi zorla girdi içeri, durduramadım.
Siz işinize bakın. Hadi.
Çabuk, çabuk. Hadi.
Ne istiyorsun? Seni dinliyorum.
Ben size kızımı emanet ettim. Canımı emanet ettim. Ben de onun anası sayılırım demiştiniz. Bu mu sizin analığınız ha? Bu mu?
Şşş, bağırma. Otur da öyle konuşalım.
Ben buraya size iki çift laf etmeye geldim o kadar. Siz nasıl insanlarsınız ha? Biz de sizi sözünüzün eri bilirdik. Hürmet ederdik. Sizin insanlığınız bu mu?
Ne yapmışız biz? Söyle de ben de bileyim.
Bilmiyor musunuz? Oğlunuz kızımı hamile bıraktı Kıymet Hanım. Haberiniz yok mu?
O iş senin dediğin gibi değil. Bilip bilmeden konuşma.
Ben her şeyi biliyorum. Ne istediniz bizden ha? Nasıl kandırdınız kızımı? Nasıl günahına girdiniz onun?
Bak Sultan dinle.
Hanlarınız, hamamlarınız var çok şükür. Maşallah. Bu dünyada sırtınız yere gelmez. Ama ya öbür dünyada? Rabbim bunun hesabını soracak sizden. Yerin yedi kat altına sokacak sizi. Cayır cayır yanacaksınız.
Aa, yeter artık. Evet. Kızın hamileydi. Ama artık değil, çocuk alındı. Bu mesele kapandı.
Kapanmadı Kıymet Hanım. Ben yaşadığım sürece de kapanmayacak. O bebek duruyor. Siz her şeyi yanlış biliyorsunuz. Ben hepsini öğrendim.
Nasıl?
O bebek yaşıyor. Sizin günahınız çok büyük Kıymet Hanım. Benim gibi bir mazlumun ahını aldınız ya. İki yakanız bir araya gelmeyecek artık. Allah topunuzun cezasını versin.
Ay, ay bebek yaşıyor. Ya Rabbim sana şükürler olsun. Yaşıyor. Bebek yaşıyor.
Bak, yorulduğunu dahi hissetsen beni arayacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Hadi git dinlen biraz şimdi. Annenlerle ilgili konuya da takma kafanı. Ben halledeceğim. Söz veriyorum.
Biliyorum.
Hadi görüşürüz.
Sen yat dinlen bacım.
Sen çok şanslısın. Koruyan, senin için endişelenen bir baban var. O hep seni düşünüyor. Siz ne ödül aldınız Kahraman Bey?
Şirketin aldığı bir ödül. Her yıl kendi dalında en iyilere veriyorlar işte.
Tebrik ederim.
Boş ver şimdi ödülü. Sen daha iyisin değil mi?
Ben çok yoruldum Kahraman Bey. Kendimi savunmaktan yoruldum. Annemin beni dinlememesinden yoruldum. Benim ne günahım var? Ben her şeyi onlar için yapmadım mı? Yani bunu kimse bilmiyorsa siz biliyorsunuz. Ne olur bir şey söyleyin.
Biliyorum Elif, biliyorum. Aslına bakarsan işlerin bu raddeye gelmesine benim de suçum büyük.
Yok, olur mu hiç öyle şey Kahraman Bey? Siz olmasanız inanın her şey çok daha berbat olurdu. Bütün bu olanlar içinde iyi olan tek şey sizin varlığınız zaten.
Keşke ben de senin gibi düşünebilsem. Acaba anneme karşı, Defne'ye karşı daha mı sert olmalıydım? Onların ihtirasları yüzünden bu haldeyiz çünkü. Bazen düşünüyorum bu çocuğu bu kadar çok istemekle hata mı ettim diye.
Yoksa artık istemiyor musunuz?
İstiyorum. Hem de çok istiyorum. Zaten elimi kolumu bağlayan da bu.
Alo Semih Bey, ben Neval Koçak. Yarın gazetenizi süsleyecek özel bir haber ister misiniz? Kahraman Yörükhan'la ilgili müthiş bir şey var elimde. O zaman adresi veriyorum. Hemen yollayın arkadaşları.
Ziya Bey geldi bugün. Torunun yaşamasına çok sevinmiş. Çok mutlu olmuş, öyle söyledi.
Evet. Çok sevindim.
Bana sen benim kızımsın. Bundan sonra arkanda ben varım dedi.
Öyledir. Eğer birini severse ona açılır, konuşur onunla.
Tam söylediğiniz gibiydi. Çok sıcak davrandı. Biliyorsunuz anlatmıştım ben baba sevgisinden, baba şefkatinden yoksun büyüdüm. Ziya Bey'in şefkati o kadar iyi geldi ki bana. Sağ olsun.
Güzel. Herkes sırayla hizaya geliyor. Söyle Maksut.
Gazeteyi gördüm Defne Hanım. Şu adresi versene.
Kalemin kağıdın var mı?
He, var var.
İyi.
Evet. Tamam.
O gazeteye hemen dava açılacak. Yalan haber yapmak neymiş hesabını verecekler. Tamam mı? Hemen! Anne şu an hiç hiç nasihat dinleyecek halde değilim. Lütfen.
Nasihat falan etmeye gelmedim oğlum. Konuşacağız seninle.
Anne sonra ne olur.
Bu işin sonrası kalmadı oğlum. Ben omuzumda bu yükle daha fazla yaşayamam.
Ne yükü anne? Ne diyorsun sen?
Nedir o?
Karın olacak yılanın zehiri.
Ne zehri? Sen neden bahsediyorsun anne?
Defne bununla Elif'i zehirlemeye kalktı. Bebeğini düşürsün diye canına kastetti o masum kızcağızın. Ben olmasaydım belki şimdiye zehirlemişti bile. Zorla aldım elinden. Bebeği öldürmek istedi. Senin oğlunu. Sen bana bebek yüzünden darıldın, söylendin ama ben olmasam çok kötü şeyler olabilirdi. Oğlum, bu kız zıvanadan çıktı artık. Ben kontrol edemiyorum. Sen bir çaresini bul.
Bana bunu açıkla Defne.
O köylü kızıyla gezip bana hesap soramazsın kahraman.
Defne bana cevap ver. Sen Elif'i zehirlemeye mi çalıştın? Sen oğlumu öldürmeye mi çalıştın ha?
Kahraman Bey!
Kim bu kadın ya?
Yörükhanlar! Kızıma yaptıklarınızın cezasını çekeceksiniz!